Sevgili arkadaşlar, Fransızca öğrenenlerin en çok zorlandığı, en çok şikayet ettiği konuyu sizlere tam 5 dakikada anlatma challenge'ına hoş geldiniz. Konuyu tahmin edebilmişsinizdir. Masculin ve feminin konusu. Evet, 3 senedir açtığımız okulumuzun ve 23 binden fazla Fransızcayı öğrenen öğrencimizin de bana verdiği bu tecrübeyle bakalım sizlere sadece 5 dakikada bu konuyu anlatabilecek miyim? Ufacık duyurular yapmak istiyorum sizlere. Bizden çok istediniz ve bizler de yaptık. TikTok üzerinde de artık aktifiz. Aşağıda bulunan açıklamalar bölümünde TikTok sayfamızı görebilirsiniz. Böylelikle TikTok üzerinde de zaman geçirirken hem eğlenirsiniz hem de karşınıza videolarımız gelir ve böylelikle Fransızcanızı da bir yandan eğlenirken bir yandan geliştirebilirsiniz. Hadi bakalım, bana sadece 5 dakika verin ve sizlere bu 5 dakika içerisinde Fransızca masculin ve feminin kelimeleri nasıl ayıracağınızı sizlere göstereyim. Şu anda ekranımı karşınızda görebilirsiniz. 5 dakikada masculin ve feminin dersine başlayacağız. Ekranın üst tarafında gördüğünüz bu 5 dakikalık süreci az sonra başlatacağım ve sizlere sadece 5 dakika içerisinde masculin nedir, feminin nedir, belli başlı kuralları nelerdir ve bunları birbirinden nasıl ayıracaksınız bunları göstereceğim. Başlamadan önce sizlere 10 tane kelime vermek istiyorum. Lütfen bu kelimeleri ya defterinize yazın ya ekran kaydı alın ya da bir yerde bir şekilde masculin mı yoksa feminin mı olduklarını sizlere soracağım ben. Bakın, couloir, ajustement, ballon, camouflage, samedi, calculette, croix, pourcentage, coiffure, pollution. Bu kelimelerimizin masculin mı yoksa feminin mı olduklarını burada yapacağımız dersin sonunda da egzersizler bölümünde sizlere soracağım. Siz şimdiden bu kelimeleri not alın ve göreceğiniz dersler boyunca bu kelimeler masculin kelimeler mi, feminin kelimeler mi, bunlara karar verdikten sonra egzersizler bölümünde cevabını sizlere vereceğim ve kaç tane doğru yaptığınızı bana yorumlarda bildireceksiniz. Hazırsanız başlayalım. 3, 2, 1 ve démarrer. 5 dakikada masculin ve feminin dersi. Öncelikle masculin ve feminin ayrımı neden vardır Fransızca dilinde? Şunu bilmelisiniz. Bu masculin feminin ayrımı sadece Fransızca dilinde yok. Dünyanın birçok dilinde bulunmakta. Sadece Fransızlara özgü olarak görmeyin bunu.
Bunun başlıca sebebi Fransızcanın Latin dilinden gelmektedir. Bu aslında Fransızcanın çok daha öncesinde yapılmış bir şey. O yüzden Fransızca Latin dili olduğu için otomatik olarak bu maskülen feminen kuralları olmakta. Ayrıca İtalyanca, İspanyolca ve Romence'de de var. Ve bu değiştirilemez bir kuraldır. Yani o yüzden neden maskülen feminen ayırıyorlar, neden böyle bir dil var falan filan demenin hiçbir faydası yok arkadaşlar. Böyle kabul etmek zorundasınız. Maskülen kuralı. Hangi kelimeler maskülen kelimelerdir? Hangi kelimedir gördüğünüz anda evet bu kelime maskülandır diyeceksiniz. 1. Günler. Lundi, mardi, mercredi yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bu günlerin tümü maskülen kelimelerdir. Bütün aylar. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet hepsi maskülen kelimelerdir. Yılın 12 ayı da maskülandır. Mevsimler. Yılın 4 mevsimi de maskülen kabul edilir. Hiver, printemps, été, automne hepsi maskülandır arkadaşlar. Yaz, kış, ilkbahar ve sonbahar. Bütün diller, evet dünyadaki bulunan bütün diller maskülen kabul edilir. Türk, Türkçe, Anglais, İngilizce, İtalyan, İtalyanca, Espanyol, Espanyolca hepsi maskülen kabul edilir. Ağaçlar, bütün ağaçlar gördüğünüz ağaç isimleri maskülandır. Abricotier yani kayısı ağacı, olivier bu da zeytin ağacı, cyprès, selvi ağacı hepsi maskülen kabul edilir ve diğer kuralları da vardır. Maskülen kelimeleri için diğer kurallar nelerdir? Bu harflerle biten kelimeler maskülen kabul edilir. Şimdi size harf toplulukları vereceğim. Ier, le tablier, le calendrier, ment, gouvernement, événement, isme, autisme, mécanisme, teur, chanteur, menteur, âge, personnage, potage, oire, présentoir, mouchoir, al, animal, festival, hall, patron, avion. Okey, bu 10 olacaktı. Patron ve avion kelimelerini gördüğünüzde arkadaşlar bu kelimelerin maskülen olduğunu kabul edebilirsiniz. Sadece kelimelerin sonuna bakın. Eğer kelimelerin sonu ie, ment, ism, teur, âge, oire, al, on diye bitiyorsa aklınızdan evet bu kelimeler maskülandır diyebilirsiniz. Şimdi feminen kelimelere geçelim. Peki hangi kelimeleri gördüğümüzde feminen kabul etmeliyiz? Öncelikle şunu bilmelisiniz. Az önce maskülen kelimelerde olduğu gibi belli başlı kelimeler feminen kabul edilmez. Mesela maskülen kelimelerde ne dedik?
Bütün haftanın günleri, bütün yılın ayları, bütün yılın mevsimleri, bütün işte ağaç isimleri hepsi masculin kabul edilir. Ama féminin için böyle bir kural maalesef yok. Féminin için sadece bu kelime sonlarında yazılan harfler var. Bakın, eğer ki kelime ion ile bitiyorsa féminin kabul edilir. Az önce kelimemiz o ile bitiyordu. Bakın, birisi o ile bitiyor, birisi ion ile bitiyor. Eğer ki kelime ion ile bitiyorsa féminin'dir. Ur ile bitiyorsa eur, usure, oie, croix, noix, et, baguette, dette, il, ville, fille, sonrasında s, faiblesse, richesse, oie, joie, foi, T, beauté, liberté. Bakın, bunları gördüğünüzde féminin kabul edebilirsiniz. Ve peki bunların hiçbiri yok kelimenin sonunda. Ne T ile bitmiş, ne OX ile bitmiş, ne O ile bitmiş. O zaman ne yapacağız? O zaman başka yapacak çare yok. Az önce verilen kurallara uymayan kelimelerin maalesef masculin veya féminin mı olduklarını tam olarak bilemeyiz. O yüzden kelime dağarcığınızı geliştirirken kesinlikle kelimelerin masculin mı yoksa féminin mı olduğunu da öğrenmelisiniz ve kelime dağarcığınızı geliştirmek için sizlere şiddetle Uteira uygulamamızı öneriyorum dedik ve bitirdik. Daha 3 saniyemiz var. Evet. Şöyle kapatalım. Gerçekten bu 23 binden fazla öğrencimizin verdiği tecrübe, 3 senelik okul sahibi olmamızın tecrübesi bizlere 5 dakikada masculin féminin dersini anlatmamıza yetti. Bu arada hep challenge videolarında söylüyorum ama bu aslında benim hiç sevmediğim bir şey. Eğer ki eğitimlerimize katılıyorsanız veya ilerleyen zamanlarda eğitime katılmayı düşünüyorsanız benim sizde eğitimin içerisinde size Fransızcayı yavaş yavaş sindire sindire örneklerle, çözümlerle, sözlük, konjugezon vesaire vesaire hepsini yavaş yavaş anlatarak en ince detayına girerek gösterdiğimi göreceksiniz. Ve az önce söz verdiğim gibi egzersizlerin cevaplarına bir bakalım. Az önce sizlere bu kelimelerin aslında féminin mi yoksa masculin mi olduğunu anlamanız için bütün ihtiyacınız olan şeyleri verdim. Bakalım kaç tane doğrunuz olacak. Doğru sayınızı lütfen aşağıda yorumlarda benimle paylaşın ki gerçekten anlayıp anlamadığınızı, gerçekten size anlatıp anlamadığımı ben de bir test edeyim.
Couloir féminin bir kelime çünkü sonu O, I, R ile bitmiş. Ajustement masculin çünkü sonu ment ile bitmiş. M, E, N, T. Ballon masculin bir kelime çünkü O, N ile bitmiş. Kamuflaj masculin çünkü A, G, E ile H ile bitmiş. Kamuflaj. Pollution féminin çünkü ion ile bitmiş. Calculette bu da féminin çünkü et ile bitmiş. Croix féminin çünkü O, I, X ile. Pourcentage masculin H ile bitmiş. Coiffure sizce coiffure tabii ki de féminin ve samedi. Şimdi samedi hangi kurala uyuyor? Hiçbir kurala uymuyor. Ama samedi ne demektir? Cumartesi demektir. Ve cumartesi haftanın bir günü olduğu için masculin olacaktır arkadaşlar. Umarım 10'da 10 yapmışsınızdır ve çok güzel bir şekilde bu kelimeleri öğrenmişsinizdir. Videoyu tekrar ve tekrar başa sarıp izlemekten lütfen çekinmeyin. Çünkü hızlı bir şekilde gittim ve her ne kadar hızlı olsam da yine ayrıntılarına da girebildik. Umarım sizlere bir şeyler öğretebilmişimdir. Bu geçirdiğimiz 5 dakika içerisinde masculin, féminin nedir? Hangi kuralları, hangi kelimeleri gördüğünüzde masculin olduğunu veya feminen olduğunu kabul edebilirsiniz. Bunları öğretebilmişimdir. Eğer ki sizler de diğer 23 binden fazla öğrencimiz gibi Fransızcanızı olması gerektiği gibi etap etap sıfır seviyesinden başlayarak en yukarı seviyeye gelene kadar öğrenmek isterseniz online eğitimlerimize katılabilirsiniz. Bu arada bizim eğitimlerimiz Fransa Bakanlığı onaylı eğitimler oluyor ve sizlere verdiğimiz sertifikalarda bakanlık onaylı sertifikalar olmakta. Kendinize çok iyi bakın. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda online eğitimlerimizde veya Instagram sayfamızda veya TikTok sayfamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.